İzmir'deyiz. Deplasman gurmesinde sabahın ilk saatlerinde güne başlıyoruz. Göztepe Fenerbahçe maçı öncesinde İzmir'e geldik ve İzmir'de nerede ne yeniri sizlerle buluşturacağız ama bu sezon deplasman gurmesinde farklı bir formatı sizlere aktarıyor olacağız. Bugün İzmir'de hem Boyoz'da güne başlayacağız. Kokoreçinden söğüşüne, midyesinden şambaliye kadar birçok lezzeti, İzmir'de bulabileceğiniz birçok lezzeti sizlerle buluştururken her birinin farklı farklı bütçelerini de yine sizlere aktarıyor olacağız. Bakalım İzmir'de bir günde gezdiğinizde, maç gününde lezzetleri tattığınızda, lezzetleri yediğinizde ne kadarlık bir bütçe ayırmanız gerekiyor? Dolu dolu İzmir'i gastronomi konusunda gezmek isterseniz. Deplasman Gurmesi yeni sezonda ilk bölümüyle başlıyor. Şimdi aslında İzmir'e geldiğimizde özellikle deplasman gurmesi için birkaç kişiye sorduk. Boyoz'u nerede yiyelim, kahvaltıyı nerede yapalım diye. Ama herkes şunu söyledi. Abi önce boyozdan önce bir çeyrek kokoreçle devam edebilirsin, güne başlayabilirsin dediler. Biz de özellikle İzmir'in birçok noktasında farklı lezzetlerde kokoreçi bulabilirsiniz. Ama olmazsa olmaz eski kültürü sizlerle buluşturmak istedik. O yüzden de Çamdibi'ne geldik ve Eyüp abimiz ya bu işin gerçekten tapı, onu biliyorum.
Hoş geldin.
Ben yıllardır İzmir'e geldiğimde farklı lokasyonlarda da yine bir araya geliyoruz ama abi biz dedik ki kahvaltı yapacağız. Bugün önce Boyoz'a gidecektik. Dediler ki ya bir çeyrek en azından kokoreçle güne başla. Bu kokuyu, bu dumanı bir al. Ondan sonra gün güzel başlasın.
Güzel söyledin. Tamam. Tamam.
Abi bunun şunu soracağım. Birkaç farklı noktada daha aslında kokoreç var ama buradakinin olayı nedir, farkı nedir?
Şimdi Alper abi, buranın olayı iri kesim. Ustanın 90'larda bu dükkanı açtığından beri yaptığı sistem seyyar öncesi de ve sonrası da hep iri kesim sulu. Üste pişirip dinlendiriyoruz. Burada iri kesim, ızgaramız yok. Tamamıyla direkt halkayı ekmek arasında iri parçalı yapıyoruz. Sulu kesimi ve iriliği en güzel kısmı. Burayı müşteriler bu yüzden tercih ediyor. Diğer dükkanlarımızda ekstra kızarıyor. Farkı da iri kesimi. Büyük bir fark o da.
Süper. Abi o zaman biz güne en azından böyle başlayalım. Şimdi izleyicilerimize de şunu söyleyelim. Biz İzmir'de bugün farklı lezzetleri tadıyor olacağız. Kokoreçle güne başlıyoruz. Boyoz'la başlayacaktık. Kokoreçle başlıyoruz. Ardından yine kahvaltı niyetiyle Boyoz'la devam edeceğiz. Söğüş var menüde. Midye var. Atom var. Uykuluk var. Yani bugün yok yok. Biz de programın genelinde aslında İzmir'de maça geldiğinizde ya da gezmeye geldiğinizde nerede neler yiyebilirsiniz bunu sizlerle buluşturuyor olacağız.
Şimdi şunu da izleyicilerimize belirtmek istiyorum. O kestiği andaki Eyüp abi suyu mu oluyor? Yani hani abi bu farklı bir şey ya. Yani kokoreçin bağımlısı ayrı, tutkunu ayrı. O yüzden biz de
Tam iri kesim Alper abi, gördüğünüz üzere daha diri parçalar ve müşterinin tercihi de bu şekilde oluyor.
Eyüp abi hemen şunu da soracağım. Bu tarz geldiklerinde bir çeyrek fiyatı ne kadar oluyor senden?
Bu 200 TL Alper abi. Yarım ekmek de 320 TL ama yani şöyle bu porsiyon hep bu şekilde yani. Bize müşteri işte şöyle görsel vesaire bu şekilde yapıyoruz yani. İri kesim dolu porsiyon yani.
Süper. Abi eline emeğine sağlık. Biz tura devam ediyoruz.
Tamam, teşekkür ederiz.
Bugün çok karnımızı doyuracağız. Maça kadar neler olacak bilmiyorum da <laughs> bir kez daha söyleyelim.
Sen anlaşmayın.
Çamdibi'nde mutlaka uğramanız gereken, zaten Çamdibi'nde biz kokoreç yemek istiyoruz dediğinizde sizi başka bir alternatif dahi sunmazlar. Buna eminim. Mutlaka Eyüp abinin yanına gelmeniz gerekiyor.
Teşekkür ederiz.
Eyüp abi tanıyanlar da markayı aslında çok iyi biliyor. Bunu da belirtelim. Abi biz güne başlayalım.
Tamam, teşekkür ederiz.
Bismillah deyip kolay gelsin sana.
Evet.
Hayırlı işler abi.
Sağ olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Şimdi güne kokoreçle başladık. Normalde niyetimiz boyozdu ama maç gününde ya İzmir'in gerçekten o kokoreç kültürünün ne kadar farklı ve üst seviyede olduğunu zaten gastronomi tutkunları çok iyi biliyor. Bulunduğumuz semt çok hareketli. Bunu da belirtmiş oldum. Yavaş yavaş boyoz için, o sabahın en güzel anı için fırına giriyor olacağız. Arkamızda da Tatar'ın kahvesi var, kıraathanesi var. Boyozumuzu alıyoruz. Sonrasında masamıza oturuyoruz. Gün devam ediyor. Şimdi artık yavaş yavaş kokoreçin ardından boyoza geçiyoruz. Boyozdan sonra biraz rahatlayacağız mı? Nereye gidiyoruz?
Söğüşçüye, sonrasında Yediye, sonrasında tatlıya. Seni harika bir tatlıcıya götüreceğim.
Abi biz boyozla güne devam ediyoruz. Bir iki versiyon daha yapalım dedik. Ek çıkıyor abi. Bugün gerçekten maça gideriz değil mi? Sıkıntı olmaz midede. Boyozumuzu almaya geldik. Burada İzmir'de aslında gelenler bilir. Boyoz yanına yumurta. Dedik ya az önce kahveye de geçeceğiz. Abi iki tane alalım biz. Bir tane de yumurtamızı alalım. Baba sana da hemen şunu soracağım aslında. Nasıl şu anda burada boyoz konusunda, yani biz İzmir'e geldiğimizde, ben senin hatta şu tarafa doğru geleyim yanına. Boyoz konusunda yani söğüş var, kokoreç var ya da kumru var. Abi boyoz farklı bir şey herhalde değil mi?
Evet, İzmir'e
Yani ilgi nasıl insanlarda, şehir dışından gelenlerde?
abi şehir dışında gelen insanların yani merakı zaten ilk başta kahvaltı olduğu zaman boyoz oluyor abi. Boyozsuz hani kahvaltı İzmir'de olmaz. Bir de yanına yumurta oldu mu zaten tadından geçilmez. Yanına da bir de çay verdik mi abi 10 numara oluyor.
Baba süper. Vallahi biz kokoreçte de aynısını yaptık aslında. Özellikle buraya da yönlendirdiler. Biz boyozumuzu alıyoruz. Karşıda burası yoğun.
Evet abi.
Tatar'ın kahveye geçiyoruz.
Hemen abi ben size boyoz ve yumurtanı verdim.
Bakalım.
Şimdi boyozu yumurtayı aldık. Yanına çay söylüyoruz değil mi orada?
Evet abi.
Baba Allah'a emanet ol.
Afiyet olsun abi.
Tekrar uğrayacağız.
Hayırlı sabahlar abi. Sağ ol.
Eyvallah. Gün devam ediyor. İzmir'de Göztepe Fenerbahçe maçı için yutkunmaya başladım. Kokoreç daha yeni dedik ama bak bu özel. Hadi hemen gömmemiz lazım abi. Şimdi İzmir'de kokoreç var bugün menüde. Söğüş var, midye var. Yok yok. Abi nasıl işler?
Süper.
İyi mi?
Allah'a şükür, hamdolsun. İyi, çok şükür. Allah bugünlerimizi aratmasın.
Abi bak kavun çok iyi. Şeker gibi. Hadi daha şimdi sabahın köründe dedik ki bir çeyrek kokoreçle başlayalım. Sonra boyozla devam ettik. Daha öğle yemeğine geçmeden abi Allah iştahsı versin. Şeker gibi.
Herkese inşallah.
Neredeyiz abi? Çam dibindeyiz değil mi?
Çam dibindeyiz.
Abi Allah razı olsun abi. Görüşürüz, hayırlı işler.
Görüşürüz.
İzmir'de deplasman gurmesi devam ediyor. Lezzet şöleni devam ediyor. Kavunumuzla, boyozlarla, yumurtayla kahveye geçme zamanı. Şimdi maç gününde Göztepe Fener... Oo sıcacık ya.
Yanıyor abi.
Harbiden dediği gibi yeni... Ben bir ara acaba numara mı yapıyordum fırın?
Yok yok, olur mu?
Vay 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 vay.
Fırından ya.
Hacı, siz güne böyle başlıyorsunuz ha?
Abi güne böyle başlıyoruz. Yağlı ve enerji verici bir şey olduğu için.
Yani çok da rahatsız etmiyor ama bu ya.
Yok, rahatsız etmiyor. Zaten sabahları böyle enerji verici yağlı şeyleri yemek gerektiği için yiyip enerjimizi alıp çıkıyoruz yani.
Kanka onu zaten fark ettim. Sabah kokoreçle başlattın. Abi Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Dediler ki boyoz aldığın zaman Tatar'ın kahveye gelmen lazım dediler. Doğru yerdeyiz değil mi abi?
Doğru yere gelmişsiniz.
Abi bu akşam ne olur maç?
Bu akşam 2-0 Göztepe alır.
2-0 Göztepe. Göztepe taraftarı lige 3 puanla başladı takım.
İnşallah, hadi bakalım.
Bugün de rakip Fenerbahçe gerçekten galibiyet istiyor. Hacı şimdi İbo ben sana şunu soracağım. Burada ben normalde askerliğimi de burada yaptım. Ama mesela bu boyoz konusunda çok bilgili değilim. Şeyde yaptım. Askeriyi unuttum ya. Ege Deniz Bölge Komutanlığı.
Narlıdere. Hı hı.
Karşıyaka'da. Şimdi burada mesela normalde bunu evlerde yapılabilecek düzeyde mi bu?
Yok, evde yapılabilecek bir şey değil. Yani ev hanımları deniyorlar, hani milföy hamuruyla falan deniyorlar ama yok. Hani olmuyor.
Aynısı olmuyor tabii.
Hiçbir şekilde aynı lezzeti, aynı kızarıklığı falan yakalama şansları yok. Sonuçta burada büyük fırınlarda piştiği için daha farklı, daha lezzetli, daha çıtır, daha güzel bir kıvama ulaşıyor abi.
Acı bu var ya.
Yumurtadan da bir ısırık al abi şimdi.
Kanka onu yayından sonra yiyeceğim. Bugün dedim ki bir iki yere gidelim ya, yemek yiyelim.
Bir ısırık al yumurtadan abi.
Özer de ısır ısır diyorum.
Allah aşkına bir ısırık al da lezzeti al yani Allah aşkına.
Alacağım aga. Dur şunu <laughs> ısırayım.
Bu karabiber mi üzerindeki?
Evet, karabiber tuz.
Çok ilginç bir kültür ya. Vallahi. Baba bugün birlikteyiz. Bu senin telefon mu?
Benim telefon.
Özer. Telefonda, sahnede, ana sayfada Göztepe'nin fikstürü var. Abi bu farklı bir hayat ya. Yani farklı bir kültür. Biz gerçekten sezon boyunca birkaç kez geleceğiz bu ama inşallah denk geleceğiz yine.
İnşallah abi her zaman.
Bugün de beraberiz. Maç boyunda da beraberiz.
Beraberiz.
Şimdi biz Boyoz'da güne başladık. Kokoreç'in hemen ardından devam edeceğiz. Muhteşem bir söğüşü az sonra sizlerle buluşturacağız. Farklı farklı mekanlarda İzmir'in sokaklarında gezmeye devam ediyoruz. Maça kadar, maç gününde neler yenir? Bunları sizlerle buluşturuyoruz. Deplasman Gurmesi beIN Sports'ta devam ediyor.